İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaşım yaparak yirmi ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen sanal ortamda nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik SİBERGÖZ yirmi operasyonlarında altmış dört şüphelinin yakalandığını açıkladı. Operasyonlar Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Erzurum Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Erzurum merkezli İstanbul, Mersin, Adana, Gaziantep, Kırşehir, Sinop, Adıyaman, Tekirdağ, Bursa, Şanlıurfa, Aydın, Diyarbakır, Eskişehir, Hakkari, İzmir, Karabük, Samsun, Kocaeli ve Antalya'da eş zamanlı olarak düzenlendi. altmış dört şüphelinin araç kiralama ve sigorta firmalarının isimlerini kullanarak oluşturdukları oltalama siteleri üzerinden iletişime geçtikleri vatandaşlardan kiralama bedeli, sigorta bedeli ve kaporta ücreti adı altında para talep ederek haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. Operasyonlar sonucu ruhsatsız tabancalara, çok miktarda döviz, Türk lirası ve altınla çok sayıda dijital materyale el konuldu.